İlk yıllar biraz iplenir gibi oldum. Daha sonra birader doğdu. İlgi ona kaydı. Yeteneksizdim. Takım seçildiğinde en sona kalan adam oldum hep. Tamam ya, Mustafa'yı da siz alın bari. Geç kaleye lan Mustafa oldum. Evin içinde bile iplenmiyordum. Hep elektrik tasarruflarının kurbanı oldum. Silik birisi olmanın avantajları da vardı. Kötü zamanlarda da fark edilmiyordum. Ama bana sorsanız silik olmaktansa yaramaz dedikleri çocuk olmayı tercih ederdim. Tek başına yemek yerken umursanmadan sandalyesi önünden alınan pısırık adam. İlk binen yaşlıya, yaşlıyı geçtim orta yaşlı, başı kapalı ablaya yer veren, verdiği yer beğenilmeyip mal gibi ayakta kalan genç. Sevgilinizle sinemaya gittiğinizde bomboş salonda tam da önünüze oturmuş, sizin rahatça sevişmenizi engelleyen tek yalnız kişi. O da benim. Bunların hepsi benim. Ama sizi rahatsız etmek için oturmuyorum oraya. Bileti öyle kesmişler. Tüm salon boş olsa da ben bana kesilen biletin olduğu koltuğa gider otururum birader. Otoriteye saygım, korkum var. Onu söyleyeyim de.
İnsanların hükümet devirdiği sosyal medya benim için başkalarının hayatını yaşamaktan ibaret bir yer. Burada tipim yok, sesim yok, adım yok. Hem varım hem de yokum aslında. Tıpkı gerçek hayattaki gibi. Başkalarının hayatlarında hayat arayan biri. Evet arkadaşlar, pampalar, pampişler. Yine umursanmadım burada. Şimdi gidiyorum. Şansımı yeni yerlerde deneyeceğim. Yeni siteler, yeni arkadaş ortamları, yeni barlar. Ne de olsa bana ihtiyaçları var. Birileri silik olacak ki hayatta diğerlerinin popüler olması bir şeyler ifade etsin. Bazı atlar düşer, bazı atlar koşar. Bazı atlar...